Sonra dersin bir çözüm buldun mu? Evet der yüreğin. Evet. Ne buldun? Allah'a bıraktım der. En güzel çözüm değil midir zaten Allah'a bırakmak? En güzel çözüm değil midir zaten onunla irtibat halinde kalmak, iletişim halinde kalmak? Kardeşlerim, bakalım zorluğun sonunda ne oldu? Ateş İbrahim'e bahçe oldu. Kuyu Yusuf'a saray oldu. Hastalık Eyyub'e şifa oldu. Dua Zekeriya'ya evlat oldu. Harun Musa'ya yardım etti. Balık Yunus'a binek oldu. Allah imtihan etti. Onda bir sıkıntı yok. Allah imtihan etti ama ihmal etmedi. Etmeyecekti. Bugün bakalım. İsrail'in nüfusu dokuz milyon. İslam alemi ise iki milyar. Tam bu noktada, çoğunluğun fayda etmediği bu noktada Peygamber Efendimizin yine bize ışık tutacak bir sözü çıkıyor karşımıza. Çok olacaksınız ama ağırlığınız olmayacak. Tam da bu çağı anlatıyor. Tam da bizleri anlatıyor. Tam da kimsesizliğimizi anlatıyor. Dua edemeyişimizi anlatıyor. Duaya ihtiyacımızın olduğunu anlatıyor. Ne dedik? Bir çözüm buldun mu? Evet. Ne buldun? Allah'a bıraktım. Allah'a bırakmamız lazım. Zulme mi uğradın? Allah'a bırak. İftiraya mı uğradın? Allah'a bırak. Seni dışladılar mı? Allah'a bırak. Seni kimsesiz mi bıraktılar? Allah'a bırak. Seni örselediler, seni dışladılar, seni taşladılar mı? Allah'a bırak. Kardeşim, kardeşim, Allah'a emanet edilen ile Allah'a havale edilen hiçbir olur mu? Olmaz. Allah bizi emanete sahip çıkanlardan etsin. Allah bizi birinin Allah'a emanet ol diyebileceği bir insan etsin. Bir ömür nasip etsin. Allah bizi bize bırakmasın. Amin.